Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayın yanına kurabiyenin harika olacağını düşündüm ve bu kurabiyeleri yaptım. O kadar lezzetli oldular ki sizlerle de tarifini paylaşmak istiyorum. Hindistan cevizi, bol Hindistan cevizli minik kurabiyeler. Çayın yanına da ikram edebileceğiniz, kahvenin yanına da ikram edebileceğiniz çok lezzetli kurabiyeler. Umarım yaparsınız ve siz de beğenirsiniz. Hemen malzemeleri sayarak tarifime başlıyorum. bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı Hindistan cevizi, yarım su bardağı kadar pudra şekeri, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekleyip yumuşamış tereyağı, iki silme yemek kaşığı nişasta ve yarım çay bardağı da sıvı yağ kurabiyemizin malzemeleri. Su bardağım iki yüz elli mililitre, bunu da belirteyim. Evet, yapılışına geçiyorum. Tereyağı ve sıvı yağı bir kapta karıştıralım ve üzerine pudra şekerinin sadece bir yemek kaşığını ekleyelim ve yine Hindistan cevizinin de yarım su bardağını ekleyelim ve karıştıralım. Evet, karıştıralım. Nişastayı da ekleyelim. Evet, daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yalnız un e, konusunda hepsini bir anda içine katmayalım. Kaşık kaşık ve azar azar arada yoğurarak e, kulak memesi yumuşaklığında, ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Benim e, su bardağı ölçümle bir buçuk su bardağıyla e, un yeterli geldi. Siz de yine de dikkat ederek kıvama e, göre ekleyerek yoğuralım. Evet, kurabiyemiz bu kadar kolay ve basit. Evet, şu anda hamurumuz hazır. Hamurumuzdan e, ufak parçalar koparıp elimizde yuvarlayalım. Gördüğünüz ebatta. Ve yağlanmış tepsi de olabilir ya da yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye aralıklı şekilde dizelim. E, benim bu e, malzeme miktarımla yirmi beş ya da yirmi altı tane e, kurabiye çıktı. Bu arada fırını da yüz yetmiş dereceye ayarlayalım. Biz kurabiyeleri şekillendirirken fırınımız da daha önceden ısınmış olsun.
Evet, sonuncuyu da yaptıktan sonra tepsimizi fırına göndereceğiz. Benim kurabiyelerim yaklaşık on beş on altı dakika içinde pişmiş oldu. Zaten çok böyle kızaracak ya da renk değiştirecek bir kurabiye değil. Çok hafif bir sararma oluyor. Evet, kurabiyeler piştikten sonra üzerine bulayacağımız, serpeceğimiz malzemeyi hazırlayalım. Bunun içinde kalan Hindistan cevizi ve pudra şekerini karıştıralım bir kapta. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Mis gibi kokuyorlar. Keşke siz de bu kokuyu alabilseniz. Şimdi bu kurabiyeleri sıcakken hazırladığımız karışıma, e, her taraflarını bulayacağız. Bu işlemi yaparken dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü hem kurabiyeler sıcak olduğu için eliniz yanabilir, hem de e, sıcak olduklarında çok çabuk dağılabilen bir kurabiye. Genelde kurabiyelerin hepsi öyledir. Onun için çok dikkatlice her taraflarını bu şekilde Hindistan cevizine bulayalım. Ve kapattıktan sonra tekrar tepsiye koyalım ve soğumasını bekleyelim. Ondan sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Biz çayın yanında çok keyifle yedik. Kesinlikle favorim olacak bir kurabiye. Tarifimi yaparsanız mutlaka yorumlarınızı benimle paylaşın. Ayrıca hala abone olmadıysanız kanalıma abone olarak beni çok sevindirirsiniz. Ve yine zile basarak aktif ederseniz bundan sonraki tüm yeni videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Kanalımda birçok e, tatlı ve tuzlu kurabiye ve e, diğer tariflerim var. Onları da seyrederek bana destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü kanalımdan elde ettiğim geliri yardıma muhtaç sokak hayvanları için harcıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.